Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Yanımda Berkan var.
Evet.
Berkan arkaya. Beko.
Bokumu ye.
<laughs> Küfür etme oğlum.
Yürü.
Kanka öne koşmuş gibi yap.
Öyle koy. <laughs> Falso. Gelmem.
Kanka solo S C'ye girmedik değil mi?
Bilmem.
Tamam, ha tamama girmişiz. Kanka ben o kadar bilmiyorum, sen benden daha iyi biliyorsun. Şurada gemi yok mu ya?
Kanka.
Oğlum neredesin?
Arkanda.
Şu sen misin? Balta var mı balta?
Kanka kılıç mı yok? Çubuğum var. Biraz taşlarız.
Gel. Karşıdaki chest'i ben açarım. Bak sakın onu açma. Bırak oğlum. Bırak bana.
<laughs> Ta tahta baltayı ben aldım.
Taşı ben aldım.
Tamam.
Gel kanka dağa mı çıkalım?
Bakalım. Daha çıkmaya gerek var mı?
Nereye gidiyorsun?
Daha daha güzel eşyalar vardır belki.
Oğlum ben noob'um benim.
Çünkü bende bir tane golden apple, bir tane elmas var.
Oğlum ne diyorsun?
Yürü. Gel.
Hileyi açtın değil mi?
Ne?
Hile var mı?
Hayır ya. Oğlum.
Ne?
İçeride iki telefon bir bilgisayar açık ya.
Ananı sikeyim ya.
Pink'te nasıl vurulur haberin yok mu?
Oğlum bu çıkmıyor buraya. İçeride ne oluyor ya?
Tamam. Ay, adam var, adam var.
Hadi kesersin sen onu.
Gördün mü yukarıdan?
Oğlum ben...
Çankların kaç lan senin?
Ne?
Çankın kaç?
Şansım mı?
Çank.
Şu an üç kalbim eksik. Kanka oğlum ben noob'um.
Ne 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 ne?
Beni buralarda bıraktın. En tepede misin?
Hayır, aa, buradayım bak. Aa, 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 arkandayım.
Çık o zaman.
Buradayım.
Aha sandık. He, al verdim onu sen. Adam var mı aranda? Oltayı aldım ben. Olta versene bana. Olta.
Al. Bende de var.
Bekle.
Şu düzeni bir ayarlayalım.
Açıl.
Tekneyi niye attım lan ben?
Kanka burası taş kılıç maş kılıç dolu.
Onu da ben.
Oo kanka gel gel. Gel item atacağım sana gel.
Tamam, bir tane çubuğun var mı? Çubuğun var mı?
Var. Taş balta atayım mı?
Kanka.
Al kanka diamond falan atıyorum sana.
Ya neyin diamond'ı? Adam kestim. İçinden bir diamond düştü. İki diamond kılıç yapabiliriz. Bir tane daha var. Bende iki tane var.
Yemin et. Kanka bende var.
Aynen. Bir tane var mı?
Var.
Gel gel girişe başlangıca gel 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 gel.
Neredesin?
Aşağı in aşağı.
Meş şeyden mi indin?
Bak taştayım.
Şelaleden. Şelaleden aşağı mı indin?
Ya ağaçtan ağaca atlıyorum.
Şelaleden aşağı in. Denize in.
Kafana atladım.
Hanesin? Gel kanka.
Oyuna nerede başladık şurada. Atici annesi. Yürü. Yürü. Aa Bursa. Var ya.
Oğlum buslamayayım mı?
Yok.
Tamam.
Olta bana girdi bak. Kanka filit lazım mı?
Yok ben al. Al kanka bunu. Al.
Neyi?
Elmas. Oğlum elmasın adını duyunca al çubuk da at.
Ya ben de.
Bir şu an adam geliyor. Ne <gasps> vuruyorsun piç? Gelsene.
Ben ne yaptım?
Git denize git denize git denize.
Gel gel. Oh. Oh.
Oğlum burada baba pro varken.
Oğlum beraber kestik işte, uzatma.
Ha.
Al al. G G demir set.
Ne? At bana.
Yerdeler.
Hani yerde?
Ha demir set al al, pardon al.
Orası
Gel dönelim başlangıça.
Kanka bende bir elmas daha var.
Kanka bende dört tane var.
Gel edelim kılıç. Yay.
Kanka istersen bir tane kask edelim. İki tane demir.
Oo, golden apple var.
Kanka senin neyin eksik? Şu an chestplate mi sadece?
Evet.
Bende de sekiz demir var. Ne tesadüf. Al.
Et kanka.
Al. Attım arkaya, arkaya attım.
Koruyorum.
Cınt.
At.
Al.
Hadi. Anam chest plate'e giymemiş.
Helal.
Neredesin?
Buradayım.
Onları boş ver. Kanka yakalım mı onları?
Dur bakayım.
Kanka bende bayağı item var. Lan Allah belanı. Çık bir çık. Atıyorum ya.
Selman, çanklarını uzatsana sen oğlum. Şurada adam var.
Oğlum beni beklemiyorsun ya.
Selman gel gel burada. V S atıyorlar.
Geldim geldim. Dalma kanka. Düz mü koştun?
Aynen.
Nasıl koştun lan?
Kanka. Teknenin orada.
Şu sen misin?
Ok atıyorum sudakilere.
Gel lan buraya. Kanka gel.
Abi neredesin sen?
Yay yok ya.
Ortaya gel.
Ortaya gelemem, adam kesiyorum.
Dur bakayım.
Kanka gel. Gemiye gel, gemiye.
Gemi. Büyük gemi değil mi?
Ortada buluşalım mı?
Ya sen şu an neredesin? Ha diğer diyete.
Gördün mü?
Aynen.
Hadi git git. Yay var mı sende?
Kanka yok.
Var ama atmıyorsun değil mi?
Hayır kanka yay var da ok yok.
Bende ok var. At yay. Ekmeği attık.
Bende golden apple var.
Buslayayım mı?
Aynen Bursa'da da şu itleri bir keselim artık. Çüş! Herif demir set yukarıdaki. Oku bas ona, oku bas. Kanka.
Atıyorum.
Arkamızda bir adam var.
Yo.
Var ya, çanklarını fulle ya.
Oğlum kasar.
Aşağı attım.
Oğlum adam bana vuruyor. Abi.
Kafasına atlayayım mı?
Oğlum denizin altında göremiyorum. Diğer taraftan çıkıyor.
Hayır.
Peki nerede bu adam?
Çıkamıyor.
Nerede ki?
Ölüyor. Selman vur.
Oğlum okum nasıl bitti ya? on tane ok bitti.
Önüme geç.
Busla beni, busla busla busla. Busla. Vur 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 vur. Vur. Sen ezik misin? Vur. Vur. Vur bir daha vur.
Bak olta kırıldı.
Koş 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 bu salak.
Sen daha almıştım.
Aa, oltası kırıldı. Kanka busla beni.
Dua
Gapple mı ne yedi lan bu? Busla. Busla bir daha. Hadi bir daha, hadi bir daha. Bir daha ya. Hay ananı. Koş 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 koş.
Arkadayım. Abi diğer taraftan sıkıştıracağım.
Binde bin yemek yiyecek ki bu. Gel lan buraya.
Oha ortada adam var.
Anam.
Ben onu kesiyorum, o sende. Diamond kılıç bile yapamadan öldüreceğim lan seni. Diamondlar benim olacaklar.
Oğlum bu beni hep yakıyor.
Oğlum ben adam kestim de ortada. Adam diamond, diamond kürek yapıyordu herif az daha.
Adamı öldürdüm. G G oldu. Kendini yaktı.
Selman gördüm. Kafanı gördüm.
Ha bu sen misin?
Evet.
Bir tane diamond var.
Lazım olur mu?
Ee,
Aha burada da diamond. İki tane diamond.
ben attım şimdi.
Sende kaç tane var?
Yok.
Yok mu hiç?
Olanı attım. Al sana ok Selman.
At.
Yarısı sana yarısı bana.
Beş tane. Gel.
Aa, iron'lar.
Altı tane iron var.
Bir dakika. Flint yapacağım. Flint.
Dur bende de var. Yo bende yok.
Köpek gibi flint yapacağız. Gel.
Bende bir, iki, üç, dört tane var.
Hadi bakalım. Bu oyunu kazanalım Selman. Adam.
Bana lazım değil. Aa ortada adam var.
Aynen.
Oğlum ben noob gibi öleceğim. İkili lan bunlar.
Evet. Selman. Golden Apple'ım var, gel.
Bende de var bir tane.
Tamam.
Hadi kanka. Ben noob'um.
Kanka öndeki tam set değil.
Hadi vur onu.
Bursa.
Kanka denize girerseler bizdeler.
Bursa. Güzel. Bravo.
Busla beni kanka, busla. Busla.
Dur bakayım.
La busla busla.
Burada yetişeyim.
Hadi. Busla bir daha. Bir daha. Oğlum Katniss attım, birini de aldım. Şurada demirler var. Çık karaya, karaya çık. İki tane gapple al. Atayım mı bir tane?
Üç kişi kaldık. Son üç kişi.
Atayım mı sana gapple?
Bende iki tane var.
Bende de iki tane var.
Dur lan, bug oluyor.
on üç tane <laughs> iron var.
Bende altı. Al bunları da al. Ayrı.
Bunlara ne edilir biliyor musun?
Şunları şöyle bir yere at. Hepsini at. Hepsini aynı. Diamond kılıcı bile attım.
Yakayım mı?
Hayır bekle. Bahçede bak adama bunlarla tuzak kuracağız.
Yakayım mı?
Tuzak kuracağız. Bitti oğlum gel. Yak.
Kanka adam nerede? Hemen oku çek buna.
Kanka yandır. Dal öl. Ben bu herifi darp edeceğim.
Ulan nasıl? Öldüm öldüm. G G.
Dur bakalım şimdi savaşa hazırlan Selman.
Oğlum ya sen beni alırsın. Bekle canım rejenler. Bir tane gapple atsana.
Sen beni hep geçecek. Kanka bende bir tane var, o da benim hakkım.
Ver haydi.
O da benim hakkım.
Tamam ye ye.
Benim jump full seni bekliyorum.
At da bari bana, yiyeyim onu.
Ya git bak.
İki kalbim var, git karşıya. Ok var mı?
Al.
Yarısını at bana. Tamam başla.
Bekle.
Oğlum.
Lan lan.
Hayır.
Hayır, hayır.
Helal.
Eyvallah.
Bitti.
Oho.